Merhabalar, yepyeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Haftanın ilk iş günü bugün pazartesi ve yeni bir haftaya yağmurla başladık İstanbul'da. Sadece İstanbul'da değil, Marmara'da, Ege'de, Batı Karadeniz'de, hatta İç Anadolu'da, Eskişehir çevresinde hava yağmurlu. Genel olarak baktığımızda aslında özellikle Ege'nin iç kesimleri, işte Eskişehir, Batı Karadeniz çevresi 5 kilo yağış alırken Marmara'da 20 kilo kadar yağış bekliyoruz ama Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale çevresinde bu rakam 50 kiloya kadar çıkacak. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ ve Çanakkale çevresinde metrekareye düşecek yağış miktarının 50 kiloya kadar çıkması sel su baskını riski anlamına geliyor. Marmara'da rüzgar da kuvvetli, Poyraz var. Saatte 50-55 kilometreye varan hızlarla kuzey yönlerden kuvvetli esiyor olacak Poyraz. Tabii ki hayatı, ulaşımı olumsuz etkileyebilir. Şiddetli sağanakların görüldüğü Trakya, Çanakkale çevresinde hayatı, ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı düne göre bir günde yaklaşık 10 derece azalmış durumda. Buz gibi bir havaya uyandık ve tabii sıcaklıktaki düşüş aslında bu içinde bulunduğumuz haftada devam edecek ama biraz duraksayarak devam edecek. İşte salı, çarşamba biraz böyle aynı kalıyor. Hatta 1-2 derece bir artış var. Perşembeden sonra tekrar düşüş eğilimi yine başlayacak. Sıcaklığı 10 dereceye birden 10 dereceye indirecek. Yani cuma günü ve hafta sonu İstanbul'da sıcaklık 10 derece olacak. Şu anda da yine 10-11 derece bandına geriledi ama salı çarşamba günü 12-13 derece bandına tekrar çıkacak. Sonrasında perşembe günü 14 derece ama cuma günü itibariyle sıcaklık tekrar 10 dereceye inecek. Yani hava sıcaklığında yine dalgalanmaların olacağı bir hafta, düşüş periyodunda bir hafta daha. Özellikle bugün haftanın en soğuk günlerinden biri. Cuma, cumartesi, pazar da yine 10 dereceye inmiş olacak. Bugün 11 derece yaklaşık. Ve tabii şiddetli sağanaklar var dedik, kuvvetli rüzgar var dedik. Hissedilen sıcaklık da biraz rüzgarla birlikte tabii daha düşük hissediliyor. Bir 4-5 derece daha düşük hissediliyor rüzgar etkisi sebebiyle. Dolayısıyla soğuğa çok fazla maruz kalmamak lazım. Rüzgara maruz kalmamak lazım. Aksi halde hastalık havası olduğu için soğuk algınlığı riski kaçınılmaz olacaktır. Neler söyleyebiliriz? Doğu Anadolu'da zirai don tehdidi devam ediyor. Orta kuvvette zirai don riski var. Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan çevresinde. Gece sıcaklık donma noktasının 10 derece kadar altına iniyor. Bugünün tablosu aşağı yukarı böyle.
Yarına baktığımız zaman Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize çevresinde, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Adıyaman, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis ve Hatay çevresinde hava yağmurlu. Hafif sağanaklar, 5 kilo kadar yağış olasılığı görülecek. Diğer bölgeler parçalı bulutlu olacak. Hava sıcaklığı biraz önce de söyledim. Yarın 1-2 derece artış eğiliminde. Sonrasında çarşamba günü değişmeyecek ama Marmara'da, Ege'de, Akdeniz bölgesi, Karadeniz'in doğusu, Doğu Güneydoğu Anadolu yağmurlu olacak. Yine 5 kilo kadar bir yağış olasılığı söz konusu bu saydığım yerlerde. Perşembe günü Marmara, Ege, Akdeniz bölgesi ve Doğu Anadolu'da Van Hakkari çevresi yağışlı geçerken diğer bölgeler çok bulutlu olacak. Cuma günü de Doğu Karadeniz'de havanın çok bulutlu geçeceği, onun dışında kalan her yerde yağışın görüleceğini ve hava sıcaklığının bir 4-5 derece daha azalacağını söyleyelim. Hatta Doğu Anadolu'da sulu kar ve kar geçişleri Cuma günü kendisini gösterecek. Hafta sonu da yine Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz'in yükseklerinde sulu kar var. Marmara'da, Ege'de, Akdeniz bölgesi ve Orta Doğu Karadeniz sahilinde cumartesi günü hava yağmurlu olacak. Pazar günü de Marmara, Ege, Batı Akdeniz, Batı Karadeniz bölgeleri yağışlı geçecek. Kısa süreli hafif sağanaklar hafta boyunca bizimle birlikte. Soğuma periyodunda bir hafta bu. Bugüne 10 derecelik sert bir soğukla başlıyoruz. Ani bir sıcaklık düşüşüyle başlıyoruz bugüne. Çünkü dün 19 dereceydik. Bugün 10-11 derece bandına geriledik. Tabii özellikle Doğu Anadolu'da sıfırın altını gösteriyor termometreler gece özellikle de. <clears throat> Dolayısıyla bu fark elbette gece gündüz sıcaklık farkı İç ve Doğu bölgelerde fazla. Hatta Güneydoğu Anadolu'da da fazla. Güneydoğu Anadolu'da gündüz 15-16 dereceyken gece donma noktası civarında 0-1 derece bandında 15 derecelik bir fark elbette ki hastalık havası riski getiriyor. O yüzden tabii ki tedbirli olmalıyız. Gece gündüz sıcaklık farkı, bu gün içerisindeki bu dalgalanmaya, bu hava değişikliğine maruz kalmamamız gerekiyor çok fazla. Ya da kendimize uygun kıyafetlerle bu hava değişimini ayarlamamız lazım. Başka ne söyleyebiliriz? Hafif sağanaklar hafta boyunca bizimle birlikte olacak dedik. Bugün rüzgar kuvvetli dedik ama saatte 50-55 kilometre. Sonrasında tabii Trakya şiddetli yağış alacak. En riskli yer bugün Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale çevresi şiddetli sağanaklar sebebiyle. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Bunun dışında özellikle Cuma gününe kadar hava sıcaklığında ciddi bir değişim, hatta 1-2 derecelik artış olup Cuma günü tekrar 4-5 derece sert şekilde havanın azalacağını söyleyelim. Sonrasındaki süreçte de şöyle uzun vadeli bir İstanbul'un Aralık ayı projeksiyonuna bakarsak acaba İstanbul Aralık ayı içerisinde nasıl bir trend içerisinde olacak diye şöyle bir Değerlendirirsek bu hafta sonu sıcaklığın 10-11 dereceye inmesinin ardından pazartesi günü tekrar sıcaklık 14-15'lere yükselecek. Önümüzdeki hafta ortasında tekrar 10-11 derece bandına inecek. Yine bir sonraki hafta sonu 1-2 derecelik bir artışla 12-13 bandında olacak. Sonrasındaki hafta ise yine 11 derece bandında devam edecek. Genel olarak Aralık ayının 11-12 derece bandına tutunacağını görüyoruz genel olarak baktığımız zaman. Tabii herkeste şöyle bir soru var. Acaba Aralık ayı içerisinde kar geliyor mu? Kar beklentisi var mı sorusu. İşte yılbaşına kar yağışıyla girer miyiz sorusunun tabii cevabı merak ediliyor herkes tarafından. Elbette yine Türkiye'nin pek çok noktasına kar getirecek soğuk sistemler Cuma günü işte biraz önce söylediğim gibi soğumayla birlikte Türkiye'nin pek çok noktası sulu kar ve kar geçişlerinin altında etkisinde kalacak ve Aralık ayı içerisinde de yine her soğumayla birlikte, her soğuma döngüsünde yine bazı noktalarda sulu kar ve kar geçişleri yaşanacak ama İstanbul'a şimdilik bir kar yağışı gözükmüyor. Bunu da söylemiş olalım. Ama tabii ki şimdilik önümüzdeki 10 gün için diyelim. Önümüzdeki 10 gün için İstanbul'da kar yağışı gözükmüyor ama sonrası için elbette daha belli olmaz. Özellikle de yılbaşı günü havanın nasıl olacağına ilişkin elbette ki yılbaşına özel bir videoda çekeriz. Ayrıca değerlendiririz ama önümüzdeki günlerde biraz daha netlik kazandıktan sonra. Şimdilik İstanbul için altını çizelim. İstanbul için kar yağışı gözükmüyor ama soğuma periyoduyla birlikte hafta sonu işte İç Anadolu'da, Karadeniz bölgesinde, Doğu Anadolu'da özellikle de sulu kar ve kar geçişleri kendisini gösterecek. Yurdun yüksekleri yine sulu kar ve kar geçişleri altında kalacak gibi gözüküyor. Genel olarak notlar, detaylar, hatırlatmalar, haftanın beklentileri bu yönde. Haftalık planlamalarınızı mutlaka havayı dikkate alarak hazırlayın. Tabii hafif sağanaklar ama genel olarak bugün Trakya'daki dışında genel olarak hafif sağanaklar ama yine de hayata ulaşımı olumsuz yönde etkileyebilir. Her yağışlı günde biz toplu taşımayı tercih etmenizi tavsiye ediyoruz. Olabildiğince araçlarınızla trafiğe çıkmamaya özen göstermelisiniz. Ve elbette kıyafetlerimizi biraz kalınlaştırmalı, atkı bere eldivenlerimiz olmadan artık bu süreçte dışarıya çıkmamalıyız. Çünkü genel olarak Aralık ayı 10, 11, 12 derece bandında seyredecek. Küçük inişler, küçük çıkışlarla birlikte, küçük dalgalanmalarla birlikte 12, 11, 12 derece bandına yerleşecek genel olarak Aralık ortalamaları gibi gözüküyor.
Bu detaylarla da videonun sonuna doğru yaklaşmış olalım. Hep ne diyoruz? Tabii ki sizin kendinizi hava değişikliğine havaya göre ayarlamanız önemli. Haftalık planlamalarınızı havaya göre yapmanız önemli. Sorularınızı, düşüncelerinizi, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmuyorsunuz. Abone olmanız özellikle benim için önemli. Ne kadar çok sayıda aboneye ulaşabilirsek o kadar daha fazla veri sağlayan bir kanal haline dönüşebiliriz. Bazen sizden böyle biraz daha işte görselle zenginleştirin yayınlarınızı gibi istekler geliyor. Ne kadar çok sayıda aboneye ulaşabilirsek o kadar daha fazla güçlü bir kanal haline dönüşebilecek. Tek şansı maalesef bu mecrada bu. Bu detaylarla da size veda edelim efendim. Tekrar görüşünceye kadar sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.